Tekrardan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hayata Yön Veren Kitaplar Projesi kapsamında e, Necip Fazıl Kısakürek'in e, çok beğenilen bir kitap Çöle İnen Nur adlı eserini tanımaya çalışacağız inşallah. Necip Fazıl Kısakürek'in, e, Üstad Necip Fazıl Kısakürek'in Çöle İnen Nur adlı eseri Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını içermektedir. Ee, Üstad bu eserini siyer geleneği etrafında kaleme almıştır. Özellikle genç aydınlara hitap edecek seviyede e, eserlerin olmadığı bin dokuz yüz elli yılı öncesinde Üstad Necip Fazıl Kısakürek'in e, İslami, önemli bir İslami çalışması olmuştur bu eser. E, Çöle İnen Nur, Hazreti Peygamber'in hayatını tarihi bir biyografi olarak değil, e, İslami gelenek ve kaynaklardan faydalanarak e, bu çerçevede e, kitap haline getirilmiştir. Bunlardan esinlenmiştir. Kitabın girişinde Üstad Necip Fazıl Kısakürek'in bu eser diye başlayarak e, bir yazısı mevcut. Bu kesiti sizinle paylaşarak bitirmek istiyorum. Tefsir, hadis, siyer ve nakil olarak en emin kaynaklardan devşirili ve kaynaklarına tek tek göstermek tasasından uzak bu eser, başlangıç yazısında da belirtildiği gibi sadece iman sahiplerine hitap edici, hiçbir akli teftiş, tespit ve ispat gayretine düşmeyici, mutlak doğru üzerine hissi ve teessürü bir çatı kurucu ve eğer bir kıymeti varsa onu bu noktada toplayıcı bir denemedir. Ve akla verdiği pay onu bazı noktalarda yine akılla iptal etmekten ibarettir. Bu bir ilim değil, sanat eseridir ve ilmin içini ve dışını tahkik selahiyetinde olmadığı mukaddes kapıya ancak inanmış ve teslim olmuş sanat tavrı ile sokulmaktan başka çare yoktur. Üstad Necip Fazıl Kısakürek. Bugünkü e, kitap tanıtımımız da bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.